Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Fütûhu'l-Gayb'dan 15. sohbet, Korku ve Ümit. Bir gün rüyamda gördüm ki mescit gibi bir yerdeymişim. Mescidin içinde de uzlet ehli bir topluluk var. Dedim ki, keşke biri çıksa da şu topluluğa edep öğretse. Şu topluluğu irşad etse. Salihlerden birine işaret ediverdim. Topluluk etrafımı sardı. İçlerinden biri şöyle dedi. O halde sen neden konuşmuyorsun? Razıysanız tamam konuşayım o zaman diyerek devam ettim. Eğer Allah için mahlukattan kesilerek uzlete çekildiyseniz lisan ile hiçbir şey istemeyin insanlardan. Bunu terk ettiğinizde kalplerinizle de istemeyin. Çünkü kalp ile istemek de lisan ile istemek gibidir. Ayrıca biliniz ki o Allah ki her gün bir iş üzerinedir. Değiştirmede, yerine bir başkasını koymada, yüceltmede, alçaltmada. Bir topluluk olur illiyetine yükseltir, bir topluluk olur esfeli safiline indirir. Onların ümidi yükseltildikleri mertebede baki kalıp orada muhafaza altında olmaktır. Esfeli safiline indirilenlerin korkusu ise Allah'ın onları o alçaklık mertebesinde bırakmasıdır. Ümitleri ise illiyine yükseltilme ihtimalleridir.